Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan, çok lezzetli, ıspanaklı peynirli poğaça yaptım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Bu poğaçada ıspanağın tadını kesinlikle hissetmeyeceksiniz. Hem besleyici hem de çok doyurucu olan bu poğaçayı çayınız demlenene kadar hemen şipşak yapabilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz poğaçanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde bir çay bardağı ıspanak püresi kullanacağım. Bunun için yıkayıp süzdürmüş olduğum ıspanakları rondonun içerisine koyuyorum. Tamamen püre haline gelinceye kadar ıspanakları rondodan geçiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız gerçekten benim için çok kıymetli. Rondoyu arada bir sallayarak ıspanakları püre haline getirdim. Püre haline getirdiğim ıspanaklar bir çay bardağı olacak. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Ispanaklarımızı kenara alıyoruz. Yoğurma kabının içerisine püre haline getirmiş olduğum bir çay bardağı ıspanağı koyuyorum. Yarım çay bardağı yoğurdu ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı zeytinyağını koyarak bu malzemeleri güzelce spatula ile karıştırıyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz, fark etmez. Her ikisiyle de çok güzel ve lezzetli oluyor. Bu tarifimde katı yağ kullanmıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine koymuş olduğum yoğurt pürüzsüz kıvam aldı. İçerisine bir paket krema ekliyorum. Tarifimde bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum.
Daha sonra tekrar bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu poğaçayı yapmak oldukça kolay ve çok pratik. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tarifimde dört su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurun yumuşaklığı kullanmış olduğunuz unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. İlk koymuş olduğum unu tamamen yedirdim. Biraz daha un takviyesi yapıyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. iki üç dakika boyunca hamuru elimle yoğuracağım. Arada bir de hamurun yumuşaklığına göre un takviyesi yapacağım. Toplamda bu hamura dört su bardağı un kullanmış oldum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. iki üç dakika boyunca burada hem yoğuracağım hem de hamura rulo şeklini vereceğim. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımda buna benzer bir sürü güzel tarifim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Poğaça hamurumuzu ilk önce ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra kestiğim parçaları tekrar ikiye kesiyorum. Toplamda dört parçaya kesmiş olduğum hamurun bir tanesini alıyorum, rulo yapıyorum. Bunu da dört parçaya kesiyorum. Hamurları beze haline getiriyorum. Böyle yaptığımız zaman bütün poğaçalarımızın ölçüsü aynı olacak. İsterseniz büyük hamurdan parçalar alarak bu işlemi yapabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi keserek bezelere ayırabilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Hamurun hepsini beze haline getirdikten sonra bir tanesini alıyorum, ters çevirerek tezgaha koyuyorum. Çay tabağı büyüklüğüne getirerek içerisine lor peynirinden koyuyorum. İsterseniz bu aşamada kaşar peyniri de koyabilirsiniz, hiç fark etmez.
Karşılıklı iki ucu ortada birleştiriyorum. Daha sonra elimle bastırarak yapıştırıyorum ve biraz elimle tekrar bastırıyorum ve poğaçamıza şekil vermiş oluyoruz. İsterseniz poğaçalarınıza tezgahta bu şekli verebilirsiniz. Ya da avucunuzun içerisinde şekil vererek içerisine peyniri koyarak kapatabilirsiniz. Bütün poğaçalarımızın hepsine şekil vererek tepsiye dizdik. Bir adet yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine birkaç damla zeytinyağı koydum. Çırpıcı yardımıyla güzelce çırptıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Daha sonra çatalın arka kısmıyla üzerlerine çizik atıyorum. Fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Poğaçalarımızı sıcak fırına koyacağız. Üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. Daha sonra sıcak fırınımıza götürüyoruz. yirmi beş dakika boyunca poğaçalarımızı kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Poğaçalarımız nar gibi kızardı. Fırından çıkarttık. İlk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. Daha sonra sizler için sunuma hazırlıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa her zaman söylediğim gibi bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Sizlere bir de bu leziz poğaçanın iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu poğaçaların tadına doyamayacaksınız. Üstelik çok kısa sürede yapacaksınız ve lezzetine hayran kalacaksınız. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.